Öncelikle bir takviye kablomuzun olması lazım ya da bir yerde bunu temin etmemiz lazım. Takviye kablomuzun siyah maşalı olanını kutup başının ince olanı ya da eksi işaretiyle gösterilmiş olanına takıyoruz. Sonrasında kırmızı maşamızı da kırmızıyla gösterilen geniş olan ya da artı ile gösterilen kutup başına takıyoruz. Bunları yaparken tek başımıza isek kısa devre olmaması için böyle bir tedbir alabiliriz. Sonrasında bunları birbirinden ayırıyoruz. Yine takviye yapacağımız aracın siyah maşamızı ince olan yani eksi olan kutup başına, kırmızı maşamızı da kırmızı ile işaretlenmiş kalın olan ya da artı işareti olan kutup başına takıyoruz. Aküler arasında bağlantı kuruldu. Aracımızı çalıştırabiliriz.